Hoş geldiniz, selamlar Kadir Bey.
Hoş bulduk, selamlar Zeynel Bey, merhabalar.
Sesi gelmedi Kadir Bey'in bana.
Merhabalar, hoş bulduk. Selamlar Zeynel.
Harika. Tamam, çok teşekkürler. Şimdi dünkü durum altının yükselişi halindeydi.
Evet.
Biz de dedik ki Kadir Bey'i çağıralım bakalım bu altının yükselişi devam edecek mi? Acaba Bitcoin oyuncuları ya da işte kripto para meraklılarının bugün ne yapması gerekiyor onu öğrenelim istedik. Altının yükselişi ya da Bitcoin'in out olması meselesi devam ediyor mu?
Şöyle, böyle zamanlarda biliyorsunuz çok volatil bir piyasa, kripto para piyasası. Yani Elon Musk'ın bir sözüne bakabiliyor ya da Çin'den.
Elon Musk'ı dinliyoruz değil mi? Tabii bütün dikkatimiz onda.
Tabii yani bu çok tutarlı bir şey değil açıkçası. Herhangi bir para piyasasında böyle bir şey olamaz. Kaldı ki yani özellikle New York borsasında böyle bir şey yapsın, görelim. Yapamaz ama şu an böyle bir imkanı var. Bu imkanı da kullanıyor. Para kazanacak sonuçta. Bunu değerlendirmesi gayet normal. Hele ki böyle bir geçmişi varken, yani özellikle borsalarla, spekülasyonlarla, işte bu GameStop hadisesini biliyoruz, öncesini biliyoruz. Böyle bir geçmişi olan birisi şu an 20 yaşındaki bir gencin elini cebine atabiliyorsa, ki bu bütün dünyanın ülkelerindeki gençler olabilir. Buradaki çocuk da kripto para alıyor ya da başkası. Uganda'dan da alıyor, başka bir yerden de alıyor. Böyle bir imkanı kim kullanmaz? Kullanıyor. Dolayısıyla volatilite çok yüksek ve öngörülebilir bir piyasa değil şu an için. Bir de bu piyasa diyoruz ama aslında bu piyasadan bambaşka piyasalarda doğacak. Yani aslında belki bunu gölgesini görüyoruz şu anda. O bile belirsiz. Devletler sahneye çıkacak ki Çin çıkmaya başlıyor. Çok uluslu şirketler sahneye çıkacak.
Evet.
Yani dolayısıyla bilmiyoruz. O ne oluyor? Dünyada güvenli limanlar lazım. Çünkü dünyada huzursuz paralar da var. Dolayısıyla bu güvenli liman olarak dünyadaki işte kaos olsun, farklı çeşitli hareketlerde para kendini güvende hissetmek ister, kavganın içine girmek istemez. Ya da o kavgada bir zarar görmek istemez. Bu paranın huyudur. Özellikle de huzursuz paraların huyudur. Huzursuz para dediğim biraz daha legalle illegal arası, tam illegal demiyorum ben buna ama bir huzursuzluğu var. Bu paralar ne yapacak? Güvenli limanlara doğru kaçmaya başlayacaklar. Ya da şöyle diyelim, kurumsal yatırımcılar biliyorsunuz kripto paralara girdikten sonra asıl kripto paralardaki biz bu artışları gördük. Dolayısıyla kurumsal yatırımcılar da çok ciddi volatiliteler olduğu anda tabii bir çeşit güvenlik amacıyla altına doğru geçebilirler. Yani şurada çok enteresan bir şey oldu ama özellikle kripto para piyasasının içinden bir geçiş oldu muhakkak ama çok da büyük bir para aslında piyasanın içinde kaldı. Ne oldu? Oradaki stabil para birimlerine, yani alt şey gibi, rezerv para gibi değeri değişmeyen diğer birimlerine, endeksli para birimlerine, Tether gibi onlara kaydı.
Evet.
Bu da şu anlama geliyor. Bu piyasada birileri para kazanıyor. Birileri de bekliyor, düşüşü bekliyor. O düşüşte kendini Tether gibi para birimlerinde saklıyor ve tekrardan piyasaya girecek anlamına geliyor. Şimdi burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum ben. Elon Musk dedi ki işte ben Tesla'da Bitcoin'le alışveriş yaptıracağım, Tesla aldıracağım dedi. Sonra dedi ki ya dedi işte Tesla Bitcoin'le alacak da ama işte Bitcoin çok enerji harcıyor. Sanki bunu bilmiyorlardı dedi ve kripto piyasası alt üst olmaya başladı. Sonra bir taraftan bir baktık Çin'den açıklamalar geldi. Çok net söylüyorum, Çin bu piyasanın manipülatör ülkesidir.
Hı hı.
Çin'in ne yaptığını çok yakın bir zamanda anlayacağız. Dijital Yuan gibi projeleri de var. Çin Komünist Partisi'nin rehberi var. Blockchain rehberi diye. Yani bu aslında konuştuğumuz kripto paraların arkasındaki teknolojiden bahsediyorum. Şimdi normalde siz Zeynel Bey bir maden bulsanız, altın madeni ne yaparsınız? Ah zengin oldum dersiniz değil mi? Ne madeni çıkartırsınız, para elde edersiniz değil mi?
Evet.
E şimdi dünyada madencilik nerede yapılıyor? Çin'de çoğunluğu. E bunlar ne ara altın buldu da bizim haberimiz yok? Yani fiziki bir altın mı buldular? Yok. Ne madenciliği yapıyorlar? Kripto para madenciliği yapıyorlar.
Onu hedef alan açıklamalar yapıyor Çin, değil mi?
Şimdi niye onu hedef alan açıklama yapıyor peki? Şimdi normal fiziki altını bulsa altını hedef alan açıklama yapar mı? Yapmaz. Çünkü sanal veriyor, gerçek alıyor şu anda. Yani madenciliğin oradan çıkması demek, madenci ne demek? Kripto parayı üreten kişi, sahibi yani. Onu ne yapıyor? Tabii piyasada arz varsa, talep varsa arz ediyor, sunuyor, satıyor ve ne alıyor karşılığında? Reel ekonomide kullandığımız bir şey alıyor, bir para alıyor yani.
Ne alıyor? Para alıyor.
Çin ne yapıyor burada? Çin yani çok acayip şeyler oluyor orada. Ve burada
Aslında kripto para madenciliğinin %70'i 75'i herhalde Çin'de yapılıyor değil mi benim bildiğim kadarıyla?
çoğunluğu evet Çin'de 75, yani o oranları tam 75 değildir de yani %50'si en az Çin'de yapılıyordu. Şimdi bunlar buradan kaçıyorlar. Yani burada çok farklı bir şey var. Bu hadise şöyle bir hadise. Size net söyleyeyim. Hayatımızda kripto paralar olacak. Hayatımızda blockchain teknolojisi olacak ve bu devrimsel bir şey. Neden? Çünkü merkeziyetsizlik sunuyor bize. Yani bir merkezi otorite demek ne demek? Manipülasyon demek, spekülasyon demek, bilgilerle, belgelerle oynamak demek, şu kadar dolar bastım deyip aslında o kadar basmamak demek. Şimdi bunların hepsinin yok olduğu bir sistem, bir vaat, bir hayal veriliyor bize. Ve bu hayalin gerçek olabileceği de bir teknoloji var. Yani ayakları yere basıyor. Şimdi ama bu hayale giderken top gibi oynuyorlar dünyayla.
İnsanlarla. Çünkü niye? İnsanların bir huyu var. İnsanlar, aa bundan para kazanılıyor, hemen biz de yatıralım para kazanalım. Böyle bir model yok. Bu işlemle büyürse ancak bir noktaya gider. Şu an kripto paralar, blockchain teknolojisi yani göründüğünden bambaşka bir amaca hizmet ediyor, öyle söyleyeyim yani.
Hı hı.
Yatırımla büyüyen bir piyasa. Ama böyle olmayacak, bu değişecek. Devletler, çok uluslu şirketler yarın öbür gün bunun yatırımla büyüyeceğini, büyümeyeceğini konuşmayacağız. Hani böyle kediye böyle bir lazerler vardır, onu ışığı tutarsınız da oradan oraya atlar. Şimdi o lazer hayal aslında.
Evet.
Yani hayal dediğim yani
İyi bir benzetme bu.
şimdi oradan oraya zıplatıyorlar ama bu gerçek.
Evet.
Yani gerçekten bir devrim oldu. Gerçekten ulus devletlerin kendini sorgulayacağı, çok daha şeffaf, güvenli ve hızlı bir ekonomiye geçebileceği. Ha bunun sonu bizim tam esaretimiz olur, tam bağımsızlığımız olur. Oraları tartışmayacağım. O çok fütüristik şeyler. Ama böyle bir şey var. Ama şimdi böyle güzel, böyle ufukta böyle inanılmaz bir ada gösteriyorlar. Şimdi o adayı da gidene kadar yağlayan, ballayan, işte öyle olacak ya da ben seni gel bu tekneyle hızlıca o adaya götüreyim diyenler olacak, insanları dolandıranlar olacak. Buradan bunun ekonomisi olacak, buradan para kazananlar olacak. İşte şu anki kripto para yatırımcılarına söylüyorum.
Evet.
Bu riskler sizin riskleriniz. Bu insanlar sizin paranızı alır, almak ister. Akıllıysanız, bu piyasayı biliyorsanız, bu hareketleri görebiliyorsanız burada olun. Çünkü sizin de aynı imkanınız var dünyadan para kazanmak için.
Ama göremiyorsanız fazla kumar oynamayın diyorsunuz.
Göremiyorsanız kesinlikle yatırımları burada bu şekilde değerlendirmeyin.
Tamam. Peki. Çok teşekkürler Kadir Kurtuluş, sağ olun. Çok teşekkürler. En azından bize bir vizyon çizdiniz. O vizyonu izleyicilerimiz değerlendirecektir. Sağ olun. <laughs> Ellerinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun Zeynep. Teşekkürler.